Tuğrul yaptığı yazılı açıklamada, bir anne olarak savunmaya devam edemeyeceğimden müdafilik görevinden çekilmiş bulunmaktayım dedi. sekiz yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesiyle ilgili Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında Tavşantepe Mahallesi'nin muhtarı ve Narin'in amcası olan S G, çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından kasten öldürme ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından tutuklanmıştı. Narin cinayetinin baş şüphelisi amca Salim Güran'ın avukatı Avukat Seda Tuğrul davadan çekildiğini açıkladı. Avukat Seda Tuğrul'un yazılı açıklaması şöyle. Basına ve kamuoyuna duyuru. Kamuoyunun yakından takip ettiği Narin Güran olayı hepimizi derinden üzmüştür. Şüpheli Salim Güran'ın olayla ilgili somut delil bulunmadan tutuklanmış olduğu beş Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Narin'in yaşayıp yaşamadığı dahi bilinmezken anayasanın vermiş olduğu savunma hakkı kapsamında müdafilik görevi üstlenmiş isek de, dosyada gelinen aşamada diğer sanık ve gizli tanık beyanları, Narin'in ölü olarak bulunması, dosyaya dahil edilen adlı tıp raporlarını göz önünde bulundurarak, bir anne olarak savunmaya devam edemeyeceğimden müdafilik görevinden çekilmiş bulunmaktayım. Dosyanın bir anne olarak, bir vatandaş olarak yakından takipçisi olacağım. Güzel kızımız Narin'in bu yaşadıklarının derin hüznü ve acısını bir anne olarak doğrudan içimde hissediyorum.